Biliyorsun değil mi? Daha önce geldi. Depeleri açtıktan sonra 3-4 tane depe açacaksın. Zaten bu hep kayanın altından gidecek. Bu kayaların altından gidecek.
Tamam.
Sen kaya böyle hep yan. Biliyorsun zaten. Oraya varınca, az ileri varınca şeyin olur.
Ya beni takip, benim sesimi, tüfek seslerini falan takip et.
Beytullah. Evet, tüfek sesini takip edin. Al. Bunlara. Sen de bunları sok cebine şimdi.
Bak karşıda çamların altında kayalar gözüküyor, ufak kayalar.
Al şunları.
Evet.
Orada yol bitiyor. O kayaların üstünden geçiyorsun. Bak böyle yan gidiyorsun.
Evet.
O yukarı gitmiyorsun. İlan yukarıdan gelecek ya.
Tamam.
Sen yan gidiyorsun bak.
İlhan senin bir üstünde.
Tamam.
Yukarı çıkmıyorsun. Bak şu kayalar. Şu şey,
Ben şuradan hemen çamlığın arkasına atlayacağım, yan gideceğim.
arkaya gitmeyeceksin. Böyle yan gideceksin.
Tamam.
Bak sakın aşağıda inmeyeceksin, yukarıda. Hep yan. Hep yan.
Tamam.
Ahmet'e sana abim
Hep yan. Beni
Tamam.
bağırır.
takip edeceksin sen.
Takip edeceksin. O aşağıdan gelecek. Yoldan gelecek.
Sağ ol. Tüm hepimize.
Bugün İlyas dostum vuracak domuzu burada.
İnşallah.
Bugün yine avdayız. Avladığımız yerler. Arkadaşlar ayıcıları bırakmaya gittiler. Bugüne kadar buradan hiç boş gitmedim. Kısmet varsa yine bakacağız. Geçen hafta 2 tane vurmuştum. Bakalım bugün ne yapacağız. Rast gelsin.
Haluk abinin balkon diye tabir ettiği yerdeyiz. Nasip inşallah bakalım. Şöyle şuralardan bir domuz gelirse biz de bir çekim yapmak istiyoruz bugün. Domuz bak şöyle gördüğünüz gibi şu karşıdan gelecek. Yaklaşık 350-400 metrede. Veya şuradan inebilir. Biz yani şöyle şu açıklarda gördüğümüz yerde yani güzel bir atış yapmak istiyoruz. İnşallah tek dileğimiz şöyle bir domuz gelir, iyi bir azılı gelir. Onu vururuz. Herkese rast gelsin.
Hop, hop. Domuzlar, domuzlar.
En arkadaki siyah, bir öndeki. Domuzlar şuradan şöyle geldiler. Çamlığın arasında durdular, durdular. Artık neyi fark ettiler bilemeyeceğim. Buradan böyle aşağı doğru indi. Bir tanesini attım ama vurmuş olmam lazım, bilmiyoruz. Tam çalıya girerken attım. Erkan ne kadar çekti bilmiyorum. Bakacağız, köpekler de şurada 800 metrede. Anlamadık ne oldu yani, niye böyle oldu? 10-15 tane domuz indi aşağı doğru şimdi. Niye böyle oldu bilmiyoruz yani. Bu domuz normalinde şöyle şuradan gelmesi lazım. Gelmedi. Gideceğiz, bakacağız biraz sonra.
Evet arkadaşlar, domuz burada kaldı. Kafadan yedi galiba. Nereden vurdum bilmiyorum. Şurada kaldı şimdi. Biraz sonra gideceğiz, bakacağız. Yakın olduğundan galiba, anlamadım nasıl oldu yani. İkinciye de vurmuş olmam lazım, bilemeyeceğim artık ama birinciye kesin vurdum. Şuraya indi. Bakacağız artık, iniyoruz dereye yanına. Evet arkadaşlar, bugün kendi meralarımızda yine güzel bir bölgeye geldik. Eniştemler, yeğenler sürek yaptılar. Sabahtan görmüşsünüzdür, şurada bir sürü geldi ama sürü herhalde muhtemelen aşağı doğru gitti. Attık sürüye ama herhalde kameralarda belki belli olur bilmiyorum da vurduk vuramadık bilmiyorum. Şu genç bir azılı geldi şuradan. Erkan kamerayı kapatmıştı. Ya öyle bir denk geldi ki. Ya kamerayı açtık, domuz duruyordu. Açtık, yürüdü, attım. Herhalde şöyle, evet şuradan girmiş kurşun. Aşağı doğru koşmaya başladı. Bir de orada attım. O da şuradan girmiş muhtemelen. Şurada bir şey var. Burada kaldı.
Tebrikler.
Sağ ol enişte.
Bu aşağıdan geldi değil mi?
Bu aşağıdan gelmedi.
Nereden geldi?
Bu aşağıdan gelmedi. Sürü geldi. Biz tam sen bağırdın ya yukarıdan.
Heh.
Sürü şuraya geldi. Şuraya dikildi. Yani biz bir çamın içinde bir görü gibi oldu. Erkan'a dedim kalk. Ulan Erkan dedi gidiyor Apo, bak bir baktık tam sırtta. Attım ama hani böyle ardışların içinde. Vurasıya bir atış olmadı. Bilmiyorum, belki de vurmuşuzdur. Ondan sonra biz işte senin sesini dinliyoruz. Erkan'a dedim ki bak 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 tikilip duruyor karşımızda domuz. Erkan kamerayı kapatmış.
Ben izini gördüm. Daha önce atıldı zannettim. Duymadım zannettim yani. İzlerini gördüm.
Bir attım şöyle şuradan.
Birkaç tane iz vardı orada. Bu tarafa gelen.
Şöyle şuradan girmiş. İkinciyi aşağı doğru canavlini hayvanın yürüdü. Bir de şuradan attım. Artık burada kalmış.
Evet, genç güzel bazılı.
Güzel bir azılı yani, genç iyi bir azılı.
Tebrikler.